Selamlar arkadaşlar. Warrior'ın güncel durumundan bahsedeceğiz. Canavar oldu. Şu an 3. Ascendancy'yi de açtık. O da bayağı zor olmasına rağmen dün şeyi halledebildik. Bu Ascendancy puanlarının üçüncüsünü ben söylemiştim. Şeyden yapacağım, Ultimatum'dan yapacağım diye. Burası bayağı zorluyor. 10 tur yapmanız gerekiyor. Sonunda da hani 4. 7. ve 10. turlarda bossları kesmeniz gerekiyor. En sonunda da Uzmal diye bir boss geliyor. Bu boss da yani poison atıyor, lightning atıyor, fire atıyor. Sürekli dot var. Zaten ultimatumdan sürekli debuff yiyorsunuz. O debufflar da işte life regen'inizi azaltıyor. Sürekli işte o kanama yiyebiliyorsunuz. Başka bir sürü işte mesela böyle toplar çıkıyor, size stun atıyor. Bir sürü şey oluyor. Yani gerçekten hani oyun ben hep eleştiriyorum. Millet zor diyor vesaire falan filan ama aslında aklardaki şeyler çok kolay halledilebiliyor ama burası gerçekten zordu yani. Çünkü sürekli RNG'li bir şekilde karşınıza debufflar çıkabiliyor. Bunu da bir şekilde halledebildik. Bunu da nasıl halledebildik? Karakterin bir kere en önemli defansını kurduk. Defansını kurduktan sonra buradaki Ascendancy'yi de hallettikten sonra artık karakterimiz gayet güzel haritaları da halledebiliyor. Onları da göstereceğim. Şimdi hatta onu da şuradan devamını da göstereyim. En büyük sıkıntıyı da giderdik. Yani Warrior'da böyle bir hantallık vardır ya sürekli. Hani bir ben ondan şikayet ediyordum. Bone Shatter'ı geçmiştik. Bone Shatter'da işte atla patlat atla patlat yapıyorduk. Şimdi burada direkt olarak patlatıyoruz. Yani hani ona bile gerek kalmadı. Bir de attack speed vesaire yüklendik. Onları da göstereceğim. Hızlıca göstereyim zaten. Şimdi ağaçta biraz <clears throat> garip bir ağacımız var. Yukarı gidiyoruz. Niye yukarı gidiyoruz? Onu da yine buradan Samet'e teşekkür edelim. Bu en son gelen patch notlarında bizi uyardı. Artık blok şansınız pasif olarak da çalışıyor arkadaşlar. O yüzden buradaki yüksek blok şansları alıyoruz. Aynı zamanda da buradan blok şansımız kadar ekstra hasar da alıyoruz. Burayı da alıp blok şansımızı %70 şu an 4'te yani %75 diyelim. Hani %1 buradan da alınabilir. Ağaçtan herhangi bir blok şans alınarak da alınabilir. Şimdi %74 blok ne oluyor? Gelen hitlerin çoğunu tanklayabiliyorsunuz demek. Şu da onu da hemen göstereyim ne demek o. Bakın mesela burada bir sürü yaratık var. Çekeceğim şimdi onların bir kısmını. Hepsini de abartmayalım da. Bakın şurada bir animasyon oluyor. Görüyor musunuz? Patlama gibi. Altımdakinden bahsetmiyorum. Şuradaki parlama. Bunlar blokladığımız hitler. Şimdi buradaki bu tabi sadece tek başına blok da yetmez yani. Hani ona göre armor dizmek gerekiyor. Bir de şimdi şu Surrender diye bir kalkan kullanıyoruz. Bu kalkan sayesinde de her blokladığımızda %4 can yenileme, recoverlama, geri kazanma alıyoruz yani. Şimdi o yüzden bu hani defans kısmında çok şu an okey durumdayız. Yani Chaos rezimiz de yüksek. Tam değil ama yüksek. Rezistanslarımızı da bir şekilde hallettik yukarılarda şu an. 75 üstüne çıkartmamızın sebebi bunlar daha da az hasar alabilmek için yani. Şimdi Şunları tabii hemen temizleyeyim, gürültü yapmasınlar. Şimdi bu tarafa gittik dedik. Heh, ağaçta attack speed. Bir kere şimdi şuraları biraz kurcalayacağım. Onlara bakacağım ama burada reduce attack speed olduğu için bunları saldık. Buradaki attack skill speed'ler attack speed anlamına da geliyor. Burayı aldık o yüzden ve alabildiğimiz bütün jewel soketlerini aldık. Bakın burada var. 1, 2, 3, 4 ve şurada var 5. Burayı da alabiliriz yakında. Bakacağım ona da. Şimdi bunlar sayesinde de buradan bakın yine attack speed alıyoruz. 5 tane de %4'ten %20 attack speed de buradan geliyor. Buradan da geliyor. Şimdi bugün işte eğer becerebilirsek silah vesaire değiştireceğim. Yani ne kadar çok attack speed demek hani Warrior'da o kadar çok hani hareketlerin çok daha akışkan olması demek yani. Şimdi ağaçtan biraz daha bahsedeyim. Bugün şunu deneyeceğim ve bu Avatar of Fire'dan vazgeçmeyi planlıyorum. Bu kısmı biraz salmayı planlıyorum. Armorları falan bir salacağım çünkü blok şansımız vesaire defansımız iyi görünüyor. Belki biraz armor azaltarak hani şu ağaçta yaptığımız çok fazla yatırım var. Yani 2, 4, 6, 9, 11 puan var. Bu tarafı da salmayı planlıyorum ama belki yine burayı bırakabilirim. Emin değilim. Şu Ignite Chance güzel gözüküyor yani. Yani buradaki bu armorları bırakıp daha fazla area effect vesaire gibi işte biraz daha bleeding vesaire alacağım şeyler var. Onları deneyeceğim bugün de. Aftershock'lar, şunlar bunlar. İşte buradaki bu max res'lerde o defansif şeylerden bahsetmiştik. Şimdi bu kadar yukarı buna gidene kadar defansınızı yine bu armorlardan kurabilirsiniz. Ama buraya gittikten sonra bugün dediğim gibi bunu test edeceğim. Buradaki build'deki en önemli şey bu arada şu. Ya Bone Shatter'da bunu kullanmıyoruz ama burada bunu kullanmak zorundayız. Bunu kullandığımız zaman, Stampede attığımız zaman, yani şu E'deki skill'i attığımız zaman bakın heavy stun atıyor direkt olarak. Heavy stun attığımızda da o heavy stunlar armor break atıyor. Armor break'te de explosion diye bir olay var. Yani kırdığımız armor'u patlatıyoruz. Onu da nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Şimdi Stampede sayesinde Crashing Blow'la stun atıyoruz. Heavy stun atıyoruz. Attığımız heavy stunları sayesinde de Devastate'le armor kırıyoruz. Kırdığımız armor'u Armor Explosion'la patlatıyoruz. Patlattığımızda geniş aralıklı olsun diye yapıyoruz ve attack speed. Buraya büyük ihtimalle Endurance Charge kazanma support'u var. Onu ekleyeceğim. Deniyorum şimdi bunları da. Şurada Break Endurance diye. Bu da şunu sağlayacak bize. Bakın göstereyim, onu da buraya koyalım. Şimdi attack speed'i daha efektif olsun diye kullanıyoruz ama şimdi Endurance Charge kazandıracak bu da bize.
Şimdi Stampede'i attığımız zaman, Armor Break yaptığımızda bakın Endurance Charge kazanıyoruz. Endurance Charge da bize Infernal Cry attığımızda ekstra olarak atak güçlendirmemizi sağlıyor. Bu atak güçlendirme de yine aynı şekilde Stampede'i güçlendiriyor. Daha da fazla vuruyoruz yani. Ve düzenli olarak hani Stampede atacağımız için düzenli olarak Endurance Charge kazanacağız. Düzenli olarak Infernal Cry sürekli şeyi bufflayacak Stampede'i. Çok güzel yani bu. Ama dediğim gibi şu an daha akışkan olsun diye Stampede attack speed'le kullanıyorum. Buraya Endurance Charge'ı koyacağım. Şimdi Bleed taraflarını kurcaladığım için belki bundan vazgeçeriz sonrasında. Bakacağım, area effect muhabbetinden vazgeçeriz sonrasında. Çünkü attack speed'den vazgeçmek istemiyorum. Stampede kullanıyoruz. Bone Shatter kullanmazsak eğer. Bone Shatter kullandığımız versiyonda şu an çok girmeyeceğim. O da güzel ama onun videosunu şu an es geçiyorum. Bu taraf daha eğlenceli. Buraya geçin diye, sizin için daha kolaylık olsun diye. Şimdi Hammer of the Gods kullanıyoruz. Burada da işte Flame, Eternal Flame, Fist of War kullanıyoruz. Infernal Cry, Enrage War, işte Premeditation, Overwhelming Presence. Bu da işte daha kolay stun atmanızı, daha çok Ignite'ınızı daha fazla güçlendiriyor. İşte yanında Precision var. Niye Precision var? Çünkü bu versiyonda çok fazla accuracy'ye ihtiyaç yok. Bone Shatter gibi hani ıskalamanız olmuyor. O yüzden Resolute tekniği bırakabiliyoruz yani. Onu bırakabilirsiniz. Herald of Ash'te zaten işte Cannibalism, Vitality var. Şimdi Cast on Ignite versiyonu, bu tarafı da deniyorum. Buradan da ilginç şeyler çıkacak. Bugün yarın bunlara da bakacağım. Bunu şu an kullanmıyoruz ama. Time of Need var. İşte burada da Skill of Effect Duration ki hani o buff sürekli kendi içinde dönen bir buff, hani hızlıca dönsün diye. Başka burada ne kullanıyoruz? Perfect Strike. Ha, şimdi bu Perfect Strike çok önemli çünkü şimdi Hammer of God'ı biliyorsunuz, çok güçlü. Evet, her şeye tek atabiliyor vesaire ama şimdi farz edelim Hammer of God'ı ıskaladık. Geldik buraya, temizledik burayı. Şurada bir rare var. Geldik böyle işte Hammer of God'ı ıskaladığımızı farz edelim. Arkadaşlar, bu Perfect Strike'ı böyle bir koyuyorsunuz. Hammer of God'a ihtiyacınız bile kalmıyor yani. Öyle söyleyeyim. Bunu tabi sıkıntısı şu. Tutturmanız gerekiyor bu skill'i. Bakın o silah parladıktan sonra şey, ben de tam alışamadım. Ama tutturursanız yani zaten çok fazla vuruyor ve vurduğu ignite de çok fazla oluyor dolayısıyla. Ama dediğim gibi ben bugün avatarı bırakıp biraz daha bleed, hem ignite hem bleed vursun istiyorum Perfect Strike'la. Aynı şekilde diğer taraflardan da bir deneyeceğim bugün her şeyi yani tekrar. Hani gittikçe güçleniyoruz. Hani bu yolda hani bunu da görün istiyorum. Hani bu adımları da görün istiyorum. <clears throat> Şimdi skill'lerden bahsettik. Aynen Perfect Strike'ı da. Ha, onda neler var? Window of Opportunity, Fire Infusion var. Close Combat var burada da.
Ha, bu arada Stampede'de kalite ekledik. Bunu da ekleyebiliyorsanız eğer ekleyin. Bu da %30 şansla tekrar o skill'in patlaması demek. Bakın şimdi patlamadı. Bir daha yapalım. %30 demek işte 3 atmak, 3 seferde 1 falan gibi bir patlama şansı var yani. Ya ama şey patlamıyor. Arkadaki değil de şu ilk tarafta attığınız olan patlıyor. Umarım bir daha patlayacak. Heh, şu patlama işte. O ikinci patlama tekrar yani yardımcı oluyor. Güzel o da yani. Onu da işte araya daha çok AOE efekt, yani araya efekt ekleyerek şunları falan alacağız. Buraları falan alacağız. Şu armorları dediğim gibi bugün bir bırakacağım. Bir bakalım nasıl, ne kadar karakter tanklayabilecek. Oraları bırakarak deneyeceğiz. İşte o aftershock'lar çok daha efektif, etkili olabilir. Yani o yüzden belki dördüncü Ascendancy'de yani çok büyük ihtimal burayı alacağız. Ama belki şurayı da zorlayabiliriz. Duruma bağlı ama çok büyük ihtimal burayı alacağız. Eğer tabii bu build'in skill vesaire ağaç setup'ı değişmezse. Ekipmanlardan bahsedelim. İşte hızlıca şeylerden, skill'lerden bahsettik. Ağaçtan bahsettik. Silahımız işte şu an şöyle bir silahımız var. Buradaki önemli olan şey silahın STR ihtiyacı. Çünkü biliyorsunuz Giant Blood'ı kullanıyoruz. Giant Blood'ı kullanmazsanız STR ihtiyacı önemli değil. Ne kadar yüksek physical o kadar iyi. O yüzden hani ne kadar yüksek physical'lı silah kullanabilirseniz onu kullanın. Eldivende attack speed dün değiştirdik. Çok memnunum. Mutlaka attack speed eklemeye çalışın. Attack speed STR eldivenden almaya çalışın. Rezistans tabii ki önemli. Onun haricinde zaten bu build'imiz yani çok farklı değil. İşte life res vesaire alıyoruz yani. Burada da armor, life res. Hani chest'ten de spirit alabiliyorsanız almaya çalışın. Önemli değil alamıyorsanız. Hani çok da tutulmayın. O yüzden hani auralardaki önceliklik hani Herald of Ash, Time of Need ve ya da Herald, yani eğer stun, ben Stampede'le hemen patlamıyor benim diyorsanız Overwhelming Presence'ı önceliklendirin. Ama kolay patlatıyorum diyorsanız Herald of Ash, Time of Need, sonra Overwhelming Presence. Ama hızlı patlatıyorum, o patlatamıyorum diyorsanız Overwhelming Presence öncelikli. Herald of Ash de Clear'e çok yardımcı oluyor. Hani haritayı kolay temizlemeye. Yüzüklerde hadi rezistans olsun, can olsun. Ben şanslıydım. Böyle güzel bir şey craftladık. Int geldi. Yine aynı şekilde Resistance Life burada da öyle yani. Geçici tabii, bunlar değişecek. Amulette de hani yine Attribute Resistance Life vesaire. Recoup Life da olabilir. O da hani fena değil. Bu hani PoE 2'de biraz daha zayıf ama yine de olabilir. Ama yüksek olarak dediğim gibi Life ve Res etrafındayız şu an. Yine ayakkabıda ne kadar movement speed o kadar iyi. Hani 30-35 nereye çıkabiliyorsanız yani. Yine aynı ayakkabıda hani hatta benim life bile yok yani. Çünkü Chaos Resistance almak istiyoruz. Hem life'la hem Chaos Resistance vesaire ayakkabılar çok pahalı. Ama ayakkabıda STR olması demek, yani eğer STR'li ve life'sız bir ayakkabı bulabilirsiniz, STR'den de hani life geldiği için mesela 30 STR demek yani 60 life geliyor buradan. Boru değil. Yani ben 60 life vardı çıkarttığım ayakkabıda, hiç canım oynamadı bile bu ayakkabı sayesinde yani.
O yüzden hani dediğim gibi ağırlıklı olarak life res alıyoruz ama bu eldivende attack speed'i mutlaka almaya çalışın. O yüzden hani şuradaki attack speed'ler de önemli. Almaya çalışın. Hani bütün delikleri açamıyorsanız bile bu şey açtığınız jewel deliklerine de attack speed koymaya çalışın. Karakter çok daha ferah, çok daha rahat bir hale geliyor. Şimdilik gear bu kadar. Dediğim gibi deneyeceğim özellikler, olaylar şu bugünkü deneyeceğim olaylar. Bu armorları kaldırıp Avatar of Fire'sız ne yapıyor build onu bir deneyeceğim. Çünkü ekstra olarak Bleed eklemek istiyorum. Bleed çok güçlü gözüküyor. Sonraki adım da eğer biraz daha spirit katabilirsem şu Cast on Ignite'la bir şeyler deneyeceğim. Ya da bir tane daha cast var. Onu hangisiydi o? Dur bakayım. Cast. Aa, değil. Bir dakika, o cast değildi. Neydi onun ismi? Bir tane de ha şu Reaper's Invocation diye bir şey var. Bu da işte yaratık öldürdüğünüzde oluyordu galiba. Evet, melee atakla öldürdüğünüzde oluyor. Bu ikisinin arasında bir şeyler deneyeceğim. Yani şurayı çalıştırabilsek bu değil. Hangisi şu? Şu da çok güçlü gözüküyor ama bu hani çok dex istiyor. Belki hani dex bulabilirsek burayı da kullanabiliriz. O yüzden hani şimdi şunu deneyeceğim. Hani bu da yüksek dex istiyor ama hani bunun düşük versiyonuna bakacağız. Hani daha düşük bir Uncut Spirit Gem bularak sağ olsun arkadaşlar da, chat'teki arkadaşlar da yardımcı oluyor. Onları da testleyeceğim. Şimdilik bu kadar yeterli bence Warrior'da. Hani ağacı ve skill'leri vesaire gösterdik. Abi, tabii biraz daha isterseniz şeyden, gameplay'den hani göstereyim. Aa, onu da ama şuradan da yapabiliriz. Şeyde ya Warrior çok iyiye gidiyor. Şu anki halinden aşırı memnunum. Yani tanklık diyorsan var. Clear diyorsan var. Single diyorsan var. Speed diyorsan artık oldu. O yüzden yani gerçekten hani biraz daha sabrettiyseniz eğer <laughs> buraya kadar Warrior'a, hani gerçekten karşılığını almak üzeresiniz arkadaşlar. Sıkın dişinizi. Çok çok iyi oldu. Ben şu an karakterden aşırı memnunum yani. Ve testlerim devam edecek. Çok daha iyi hani getirmeye uğraşacağım. Tabii ki craft vesaire ekonomi kısmı da önemli. Hızlı bir şekilde farm yapıp hani karakteri güçlendirmek, skill'leri, slotlarını arttırmak vesaire önemli. Yakında daha farklı videolar da gelecek. Sadece Warrior gelmeyecek. Yarın bir aksilik olmazsa Warrior'dan farklı videoda da atarım. Çünkü sıkça sorulan sorular bu chestler vesaire hakkında bir sürü şey soruluyor. Onları da atarım. Buraya kadar izleyene çok teşekkür ediyorum. Yayınlarda ya da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.